Bismillahirrahmanirrahim. Min Sırlı dünyasına hoş geldiniz. Bugün Besmele'nin sırrının ikinci videosunu çekeceğiz inşallah. İkinci videoda Besmele'de geçen Rahman ve Rahim kelimelerini ele alacağız. Acaba Besmele'nin içerisinde neden Rahman ve Rahim isimleri geçiyor? Yani Cenab-ı Hakk'ın biliyorsunuz birçok isim var. Bu isimlerden Rahman ve Rahim Besmele'nin içerisine girmiş. Bu konuyu ele almaya çalışacağız. Bunu anlayabilmek için öncelikle bizim Esma-i Hüsna konusuna giriş yapmamız gerekmektedir. Tabii ki de Esma-i Hüsna dediğimiz Cenab-ı Hakk'ın güzel isimleri, Cenab-ı Hakk'ın yüksek isimleri. Bununla alakalı 3 tane hadis-i şerif söyleyeceğim. Birinci hadis-i şerifimiz şu şekilde. Cenab-ı Hakk'ın 99 ismi olduğu. İkinci hadis-i şerifimizde Cenab-ı Hakk'ın 1001 isminin olduğu. Üçüncü hadis-i şerifte ise Cenab-ı Hakk'ın sonsuz isminin olduğu şeklinde 3 tane hadis-i şerifimiz var. Şimdi baktığımız zaman bu 3 hadis-i şerif sanki birbiriyle çelişiyor. Peki ne yapalım? Hadis inkarcıları gibi hemen bunlar hadis değil mi diyelim? Yoksa Müslümana yakışır şekilde bu hadislerin hikmetini anlamaya mı çalışalım? Tabii ki de doğru olan bu hadis-i şeriflerin hikmeti nedir? Bunu anlamaya çalışmak. Birinci hadis-i şerifimizde şu şekilde diyor. Allah'ın 99 ismi var. Evet, Allah'ın 99 ismi var. Tabii bu Kur'an'da geçen 99 isim. İkinci hadis-i şerifimizde Allah'ın 1001 isminin olduğunu söylüyor. Bu da Cevşen'de geçen 1001 isim. Tabi Cevşen deyince insanların aklına boyunlarına astıkları cevşen geliyor. Fakat öyle değil. Cevşen dediğimiz okunması gereken, inşallah görebiliyorsunuzdur, 1001 isminin olduğu, Cenab-ı Hakk'ın 1001 isminin olduğu bir kitaptır. Ve bu kitap bize ilmin kapısı olan Hazreti Ali tarafından rivayet edilmiştir. Hazreti Ali tarafından gelmiştir. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'a bir dua olarak Cenab-ı Hak indirmiş. İlmin kapısı olan Hazreti Ali aracılığıyla bize kadar ulaşmıştır. Ve burada bu Cevşenül Kebir'de 1001 tane isimle Cenab-ı Hakk'a dua ederiz. İlginçtir. Cevşenül Kebir Rahman ve Rahim isimleriyle başlar. Aynen şu şekilde okuyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme inni es'alüke bi esmaike ya Allahu diyor. Allahu ile başlıyor. Hani besmele gibi. Daha sonra da ya Rahman, ya Rahim, ya Alim, ya Halim, ya Azim şeklinde devam ediyor. Ve 1001 esmanın olduğu bir kitaptır Cevşen-i Kebir ve 1000 haysiyeti olduğu söylenir. Yani 1000 türlü derde deva olduğu söylenir. Bu işin bilenler Cevşen'in hikmetlerini görmüşlerdir. Gelelim Cenab-ı Hakk'ın sonsuz ismi meselesine. Kur'an'da 99, Cevşen'de 1001 ama Peygamberimizin diğer hadisinde sonsuz. Bu ne demek? Bu şu demek. İnsan Cenab-ı Hakk'ın 1001 esmasını anlayabilecek kapasitede yaratılmıştır. Aslında Cenab-ı Hakk'ın isimleri sonsuzdur. Ve bundan dolayı insan ancak 1001 ismini anlayabilir ve insanda 1001 isim tecelli eder. Yani şu şekilde Allah bizi yarattı. Bizi yaratmasının sebebi bizim Cenab-ı Hakk'ın isimlerine ayna olmamız. Yani bütün isimler kalp aynamızda, ruh aynamızda yansıyor. Cenab-ı Hakk'ın isimleri yansıyor. Mesela örnek verelim. Bir çiçekte Cenab-ı Hakk'ın 17 tane esması yansıyabilir. Bakarsın çiçeğe Fettah, yani çok açan manasına gelen çiçeğin açılışında Fettah ismini görürüz. Ya da Celil ismini görürüz o çiçeklerdeki güzelliklerde. Ve daha birçok esmayı okuyabiliriz. İşte insanda 1001 isim tecelli eder ve biz ancak 1001 ismi anlayabiliriz. 1001'den sonraki isimler ise sırdır ve bizim kapasitemiz onlara yetmez. Onlar başka boyutlardadır. Belki Cenab-ı Hakk'ın arşında, belki kürsüsünde tecelli ediyordur. Doğrusunu Allah bilir. Evet, hadis-i şerifleri bu şekilde anladıktan sonra hadis inkarcılarının da kulakları çınlasın. Bu üç hadisin ne kadar manidar ve ne kadar hikmetlerle dolu olduğunu görsünler. Evet, şimdi biz Besmele'de neden bu kadar isim varken, 1001 esma varken Cenab-ı Hak Besmele'nin içerisine Rahman ve Rahim isimlerini almıştır? Bu konuya göz atalım. Evet, Bismillah'ta Rahman ve Rahim isimleri vardır. Şimdi biz geçen dersimizde harf harf gitmiştik ve Allah kelimesine gelmiştik. Ve birçok arkadaş bana kaynak söylememi istediler. Birazdan kaynakları da söyleyeceğim. Veyahut da videonun alt bölümünde de okuduğum yerlerden, araştırdığım bölümlerin kaynaklarına ulaşabilirsiniz. Şimdi Allah Bismillah'ta isim kelimesinden sonra Allah kelimesi geliyor. Allah kelimesi Allah'ın zatı ismidir. Yani zatına hastır. Bu ne demektir? Cenab-ı Hakk'ın Allah ismi zatına hastır. Bu ne demektir? Yani şu şekilde Allah'ın Rahman ismi biliyorsunuz şefkat, acıma, Rahim de bu şekilde. Bunların tecellileri insanda da vardır. Allah'ın Rahman ismi tecelli annelerde vardır. Anneler çok şefkatlidir. İnsanlarda şefkat vardır, acıma hissi vardır. Birçok ismin tecellileri insanda vardır. Fakat Allah ismi sadece onun zatına hastır. Bism derken B harfinden sonra isim kelimesi gelir. İsmi Allah, Allah'ın ismiyle başlıyorum. Buradaki isim Cenab-ı Hakk'ın fiili isimlerine yöneliktir. Fiili isimler nelerdir? Gaffar ismi, affedici, Rezzak ismi, Muhyi ismi, Dirilten ismi, Mümit ismi gibi fiili, yani kainatta direkt olarak, fiili olarak ortaya çıkan isimlerdir. Burada bahsedilen isim kelimesi. Ve her şeyle bir alakası vardır. Bütün kainata taalluk eder bu isimler. Bundan dolayı bu itibarla Cenab-ı Hakk'ın kudretini celp eder. Bu celp etmek ne demektir? Şu demektir. Siz besmeleyi söylediğiniz zaman, Bismillah çektiğiniz zaman Cenab-ı Hakk'ın Muhyi, Muhit, Rezzak bütün isimleri çağırırsınız. Kainattaki fiili isimlerini ve o isimlerin hürmetiyle o isimleri çağırmakla o işinizin hayırlı olmasına sebep olursunuz. Ve bundan dolayıdır ki hiç kimse işini besmelesiz bırakmaması gerekiyor. Ve Peygamber Efendimiz Aleyhisselam o yüzden besmelesiz başlanan her iş bereketsizdir demiştir. Şimdi Allah lafzayı celalini konuştuk. Şimdi peki Rahman ve Rahim isimlerinin manası nedir? Yani neden Allah'tan sonra Cemil ismi gelmemiştir, Celal ismi gelmemiştir? Kerim ismi değil de Rahman ve Rahim ismi gelmiştir. Buna geçelim. Allah ismi hası Cenab-ı Hakk'ın Celal silsilesinin tecellisidir. Fakat Rahman ve Rahim Cemal silsilesinin tecellisidir. Yani bu aynı şuna benzer. Emir ve nehi, sevap ve azap, tergip ve terhip. Yani bütün zıtların, yani şöyle düşünün, Kur'an-ı Kerim'de cehennem ayetlerinden sonra cennet ayetleri gelir. Allah ismi has olarak Cemal, Celal silsilesidir. Rahman ve Rahim isimleri ise Celal silsilesidir. Bundan dolayı Cenab-ı Hak Besmele'nin içerisine Cemal silsilesi olan Rahman ve Rahim isimlerini koymuştur. Aslında burada bazı imalar vardır. Başta bahsetmiştik. Allah ismi Cenab-ı Hakk'ın fiili sıfatlarını, yani kainatta direkt fiili ismine delalet ediyordu. Rahim ismi ise fiili sıfatların dışındaki sıfatlara delalet eder. Rahman ismi ise Cenab-ı Hakk'ın ne zatının aynı olan, yani Allah gibi olan, ne de fiili olan, yani işte Rezzak, Kerim gibi sıfatları. Peki bunlar hangileri? Bunlar da sıfatı seb'adır. Yani Cenab-ı Hakk'ın basar, ilim, kudret, irade gibi 7 adet olan 7 tane sıfatına ima eder. Ve Rahman ve Rahim isimleri bütün kainatı kuşatmıştır. Değerli arkadaşlar, Besmele'deki Rahman ve Rahim isimlerinin manalarını anlatmaya kalkarsak yaklaşık bir saatlik bir video olur. Biliyorsunuz biz bu videolarımızı 19'a tamamlamayı düşünüyoruz. Videoyu çok uzatmamak için Rahman ve Rahim isimlerinin manalarını icmali olarak, yani özet olarak bu şekilde anlatabilmişimdir inşallah. İnşallah Besmele'nin 3. videosunda görüşürüz ve Cenab-ı Hak bize Besmele videolarımızı 19'a tamamlamayı nasip eder.